Gitti. Kepçeyi getirin, dozeri getirin.
Gel gel var ha söyle diyoruz da.
Harun kepçeyi getir Harun büyük.
Bak kamışın ucuna baksana nasıl oluyor.
Hı?
Kamışın ucuna baksana nasıl oluyor.
Kamışa bakın arkadaşlar. Kamış tam bir U, U oldu şu an. U oldu, U oldu, U oldu.
Hadi lan.
Ü, ü.
Kilo gaz yok. dokuz yedi.
dokuz yetmiş üç e, gaz. İleriden Allah gaz ya. Gene güneş batacak, gene karanlığa kalacak. Karataş'a gene yetişemeyecek harım bu gidişle.
Yetişiriz.
İnşallah hadi bakalım.
Kartal diyorsun sen buna ya. Uçururum ben bunu.
Kartal mı? <laughs> Uçan teneke.
Bak otobüsü bile geçtim görüyor musun?
Büyük başarı. Ahmet yetişir arkadan şimdi bize. Neyse bakalım. Güneş batıyor.
He.
Ya da yetişemeyecek kime geliyor. Yemişliğe geldik. Bizim Ahmet yetişemedi bize ha. Eskiden böyle değildi. Bayağı bir şey kaybetmiş adam.
Vay.
Güneş battı. Su var mı?
Var.
Bayağı da su görünüyor ya. Gittiğimizde inşallah su yüksektir. Geçen gittiğimizde düşüyordu ama. Evet. Karataş Belediyesi yazıyor.
Suyu küçümseme.
Neyse artık şeye var bakın.
Su küçük olsa da balığı büyük olabiliyor.
İnşallah kısmet de varsa sonra biliyor ki benim birinci lafım kısmet. Kısmetimiz de varsa Allah evvelallah.
Geçmez dayı oğlum.
Geçmez değil mi oradan?
Şura var ya, şura berbat eder.
Ya zaten tek oradan geçse
O der bir de kayar bu tarafa düşer.
yani tehlike.
Ya kaymaz da. Bu tarafa kaymaz da suya.
Orada bile kayıyor lan.
Ya yok suya kaymaz ama çamura çeker arabayı.
Nereye yumuşak bulduysa öyle iterler arabayı.
Ama şuraya gelip müdür.
He.
Buraya gelip bu tarafa sürersek
Bok çıkan.
Oradan <laughs> nereden çıkacaksın lan?
buraya batar.
Evet. Gene etimizi döşedik. Buradaki kamışlara. Ahmet kardeşim ateşi yakıyor. İnşallah çayımızı pişirecek.
Nasıl dedin Harun Bey? Evet.
Ne kadar naziksiniz. <laughs> Yarım yamalak çadıra benzer bir şey kurduk buraya da. Çadırı unutmuşuk. Brandayı getirdik onun yerine. Ya da ki branda varmış daha doğrusu. <laughs> Masamız şu an oltalar var da birazdan bir şeyler yedik. Bu ne lan? Burada bir şey var. Çino mu lan bu? Bu nereden? Yok, bu çupraya benziyor. Yok, çino lan. Bunu nereden buldunuz lan? Küçücük lan.
Onu tutmuşlar, atmışlar dışarı.
Bunu levrek için yem mi yapacaksınız?
Yes.
He. Bak lan, İngilizce de biliyor. <laughs>
Lan balon nereye gitti?
Orada lan.
Şimdi. Evet.
O nereden geliyor?
Battaniyeyi almaya gitti.
He, hemen yatacak mı?
Ya hayır, çadıra koydu. Paramı nasıl koy lan?
Çabuk damlayın lan, acıktık lan. Sen ne yapıyorsun? Abdest mi alıyorsun lan? He. Gene serin bir hava var. Ateşi yaktık. Ocağı gene kurduk. Çayımız pişiyor bir yandan. Bizi de çekiyor içine. Civaraya. <laughs> Ulan abi. Daha günlerimiz geçti burada. Burası bizim her zaman geldiğimiz bir yer. Adı bizde kalsın. Çok güzel balıklar aldık buralardan. Kısmet de bugün varsa inşallah gene alırız. O ne? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Neyse bakayım, inşallah hayırlısıyla alırız.
Yok.
Bilmiyorum, ne bileyim, domatesimiz var. Ama böyle hemen yok ya.
Şimdi sabah durarız.
Fotoğrafla koydu çaya.
Çay bol içerik ya, şeker de varmış.
Işığı kapat bile.
Zeytin de var lan ya senin.
Börekten başka ne olabilir ki?
Benim gibi bir ara hamam böceği. Yarısı yoktu.
Vallahi
Hı.
Çok zaman geçti ama ya. Eskiden hem böyle şey olur ya. Ekmek kazanlar oluyor ya, yok ekmek atarsın. Aldım öyle sardım. Yiyordum. Baktım yarısı yok. <laughs> Çay kaynadı.
Hı.
yok, bende dökülüyor.
O kadar ateş atma dedim. Armut kafalı.
Bir de onun kulpu da yanıyor herhalde.
Tam buraya geldi.
Bunun eskiden de kafası çalışmazdı. Kuş çıkan da böyleydi bu. <laughs> Gitti mi?
Evet.
Tüh.
Sarmadınız mı lan?
Küspe nerede?
Gitmiş.
Küspe düşmüş.
O da kaçtı.
Nasıl kaçtı lan?
O da kaçtı.
Al.
Vurduydu lan. Hayırdır? Lan ayağına bak, dikkat et lan.
Tamam vur. Vursun vursun.
Şemsiyenin üstüne laylonu geldim. Branda da var. Yatıyorum. Sabah ola hayrola. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi balığı aldım. Çadırda yatıyordum. Zil sesini duydum. Aceleden telefonu da almayı unutmuşum. Çekemedim. Videosunu çekeceğim ama müthiş bir balık aldım. Gördüğünüz gibi maşallah. Yaklaşık iki kilosu var. İyi bir sazan. Dur bakayım, dur yavru ceylan dur. Dur bakayım dur. Tamam bakayım.
Kim lan?
Hadi rastgele inşallah bundan sonrası daha da iyi olur. Sabah olmak üzere şu an.
Kim lan?
Benim benim. Bizim Ahmet biraz soğuk geçti sabah. Sabaha kadar dondu herhalde adam. <laughs> Neyse bakalım. Görüşürüz inşallah diğer balıklarda.
Kaçmaz.
Ne küçük mü çıktı?
Küçük.
Yarım kilo.
Atın gelsin. Büyüsün de gelsin.
Bu herhalde daha karıştı ya.
Çevir bakalım şöyle yan çevir. Kanatmışsınız gözünü adamın.
Buna da küspe derler ha.
Bıyığını seviyorum bunun lan.
Bu da küspedir. Küspe küspe.
Bakayım.
Sazanın bıyıklısını seviyorum.
Hmm. Bilgisini seviyorsun da. kırk santim gelir mi ölçün ben bunu.
Harun bak bak kırk santim kırk.
Atıyorum.
Evet, sabah oldu. Oltaları tekrardan yemledik. Harun ateş yaktı. Çayımızı koymaya çalışıyor. Sabaha kadar üç dört parça bir şey aldık. Bir tanesi iyi kayda değer. Bekliyoruz bakalım. Ben de yine benim bu şamandıralı oltayı yine attım oraya. Geçen hafta buradan, önceki hafta buradan iyi balık aldıydım. Bakacağız.
Baksana.
Kaçtı mı? Var mı?
Var.
Var. Nasıl?
Evet işte.
E istesin ne lan?
Yani var yani.
yedi yüz elli gram gelir.
Ha?
Kepçelik mi değil mi sen onu söyle.
He?
Kepçelik mi?
Yok. Kepçelik de olabilir. Bu götte durmaz osuruk gibi.
Kepçe mi? Ha,
Bıraktım balıkta mı?
sal gitsin bunu ya.
Bak. Sabaha kadar kaçmasın lan.
İpini gergiliyor ama alacak mı acaba? Sanki oynuyor. Bir tıklattı buna. Alacak. Hı hı. Mantara bir vurdu.
Hakan seninkini kamışlığı götürüyor ha.
Görüyorum. Kalkayım bir yanaşayım bakayım oraya kadar.
Video kayıt yapsın.
Ama yeter ha.
Ne yapıyorsun sen orada?
Yemleme yapıyor.
Hı.
Hakan ileri doğru götürüyor, geri doğru. Götürüyor Hakan. Hakan armut kavarı.
Götürsün lan. Evet. Balığı aldım. Gel hele Ahmet.
Zil niye çaldı? Ben çekeyim, sen sen kaydet. Ben anneme kaydet.
Al al al. Kaçıracak şimdi. Oraya oraya oraya.
Evet arkadaşlar. Balığı almış bulunmaktayız.
Lan şu oltaya takılmış ama.
Takılması önemli değil. Hakan Bey, Hakan Bey iyi asılıyor.
İyi asılıyor lan.
Hakan Bey, Hakan Bey. He? Çok büyük bir balık.
O tarafa gitti lan.
Gitti. Kepçeyi getirin, dozeri getirin.
Gel gel gel. Var ha söyle diyoruz da.
Harun kepçeyi getir Harun büyük.
beş kilo var mı lan?
Bak kamışın ucuna baksana nasıl oluyor.
Hı?
Kamışın ucuna baksana nasıl oluyor.
Kamışa bakın arkadaşlar. Kamış tam bir U, U oldu şu an. U oldu, U oldu, U oldu.
Hadi lan. Yok lan o kadar da şey değil ya.
Manyak var var.
Yetişebilir mi oraya?
Lan çek çıkar onu bırak.
Ver, ver, ver. Sen şu kaydı tut.
Anasını satarım al.
Bir kilo yok.
<laughs>
Ver bir kilo yok ya.
Ne güzel geçenki gibi işte. Ya gene yaptı yapacağı Hakan Samsa.
Yürü git. Ahmet Soytan olmasa kepçeye koydu ha. Yoksa ne alacağını?
Hadi lan. Altay aldı lan. <laughs>
Şunu al gel gel.
İşte bu.
Gel gel.
Niye sen böyle kocaman gözüküyorsun?
Lan kısa. <laughs> Kocaman diyor. Kısa yaş yapmadınız mı? Sarımsaklı darım atıyorum.
He.
Bir de onu dene bakalım. Ben ondan aldım demek ki balığı.
Ben de tutarım.
Tutamaz ya. <laughs> Hala şurada biri var kendini balıkçı zannediyor.
Alt üstü.
<laughs>
Alt üstü beş kilo sazan değil mi?
Balığı görse kurbağa zanneder.
Allah Allah.
<laughs> Nereye bu tarafa mı gidiyorsun?
Hadi indir onları.
Evet. Artık topladık. Buranın e, meşhur rüzgarı gene başladı. Bu saatte. E, rüzgar olduğu zaman burada pek vuruş alamıyor. Onun için topladık. Yavaş yavaş gidiyor. Bir su içsen
Balıklar gitti.
diyormuşum diyor. Hele getir bana Mehmet Ustamaç. Şöyle bir yere dök de bir görek bakalım ne tutmuşum.
Kartın üstüne dökek ya.
Ha öyle mi diyorsun? Bak o kepçeyi gene isteyeceksin sen ha.
Tutarım ben.
Islama lan. Kurusun diye uğraşıyorum.
Benim lakabım, benim, benim lakabım var.
Bak ya getir.
Lakabıma layık olmam lazım.
Aa bak. İnsan bu kadar lakabına şey olmaz ya. <laughs>
Şu suda balıklar yiyor.
Diyorsun. O ne lan?
Lan arkadaşlar bak koca tabancalar nasıl içiyor?
<laughs> Lan ne adam ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şu iki kilo geldi diyorum ama sanki üç, üç kilo var lan.
üç kilo falan var ha.
Yani var. üç kilo var. Ötekiler bir kiloluk neredeyse canda kuzu kaldılar. Baksana. Ha maşallah. Yani şu sekiz bu yatın buraya. Küçük o buraya.
Şunu mu?
He, onu atak tamam. Neyse tamam.
Yok ya kalsın ya.
sekiz bu niye edeceksin oğlum ya?
Evde beslerik.
Duy. <laughs> Neyse. Hadi rastgele inşallah. Bir dahaki balıkta görüşürüz inşallah.
Şunu da onunla.